Mutfaktan Sesler kanalından yoğurt çorbası tarifi. Bir tenceremin içine büyük kase ile yoğurdumu alıyorum ve içerisine bir adet yumurtamı, 1 çay bardağı pirincimi, yarım çay bardağının bir parmak fazlası kadar da yeşil mercimeğimi alıp bunları güzelce karıştırıyorum. Üzerine bir yemek kaşığının ucu ile unumu ekliyorum. Un burada kıvam vermesi için. 1 litre ılık suyumu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını yakıyorum ve çorbam pişene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Çorbam piştikten sonra bir tencereme göz kararı yağımı koyuyorum ve yağımı kızdırıyorum. Yağım kızdıktan sonra bir yemek kaşığı nanemi alıyorum ve güzelce kavuruyorum. Zaten hemen kavrulacaktır yağ kızgın olunca arkadaşlar. Çorbamın üzerine yavaş yavaş gezdiriyorum. Yavaş gezdirmenizi tavsiye ederim. Etrafa yağ sıçramasın. Sesi de çok güzel bir şekilde duyuldu. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve çorbamı servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel olmuş. Çorba hiç kesilmemiş. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.